Osmaniye'de torbacı diye tabir edilen uyuşturucu satıcılarına yönelik düzenlenen operasyonda yedi şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri torbacı olarak bilinen uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyon düzenledi. Daha önceden belirlenen şahıslar ve adresler üzerinde teknik ve fiziki takip yapan ekipler hazırlıklarını tamamlayarak şafak vakti operasyon için düğmeye bastı. Özel harekat polislerinin de desteğiyle belirlenen adreslere eş zamanlı olarak baskınlar yapıldı. Yaklaşık elli polisin katıldığı operasyonda belirlenen adresler didik didik arandı.
Kapıyı aç. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Tamam bak. Eğer şey yaparsan gel buraya.
Tamam, yoksa kıracağız bak. Aç kapıyı.
Bölgeyi Şöyle bir gidelim tırmanma.
Narkotik köpeği Pars'ın da katıldığı aramalarda çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde ile bir adet hassas terazi ele geçirildi. Operasyonda gözaltına alınan yedi şüphelinin emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenilirken bir şahsın da yakalama çalışmaları devam ediyor.